Öncelikle e, sizleri saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. İyi niyet, dürüstlük kuralı, tapu sicili gibi medeni hukukun en can alıcı ve en temel konuları üzerinde belli bilgilerimizi tekrar etmeye imkanımız oldu. Malumunuz konular çok önemli ve çok geniş konular. Bize ayrılan zaman diliminde bu konular üzerinde sizlerle özet anlamda nelerin üzerinde durabiliriz, onun üzerinde bir çalışma yaptık. Öncelikli olarak tespit etmemiz gereken temel bir ilkemiz var. Acaba kanun koyucu neden iyi niyet ve dürüstlük kuralına yer vermiş? Şimdi şöyle düşündüğümüz zaman aslında Roma hukuku derslerinden bugüne biz hukukun temel ilkeleri konusunda çeşitli kaynaklardan bilgiler edindik. Ve bu bilgilere baktığımızda en temel olarak hukukun amacı nedir desem, bir kere hukukun tartışılmaz bir amacı hakları korumaktır. Hakkaniyete uygun bir yaşam düzeni sağlamaktır. Çünkü malumunuz tek kişinin yaşadığı bir yerde hukuka ihtiyaç yoktur. İnsanlar sayısı arttıkça yaşamlarını şekillendirmek için, haklarını korumak için, haklarından gereği gibi yararlanabilmek için hukuk kurallarına dönem dönem ihtiyaç duymuşlardır. Şimdi iyi niyet ve dürüstlük kuralı acaba kanun koyucu tarafından neden özel olarak düzenlenmiş? Mesela neden kanun koyucu dürüstlük kuralına yer vermiş acaba? Bu soruya cevap verebilmemiz için bu hukukun temel ilkeleri altında yatan ana fikri doğru anlamamız gerekiyor. Malumunuz namuslu ve dürüst insanların davranışlarının sosyal hayatta herhangi bir soruna neden olabilmesi hayatın olağan akışı gereğince mümkün değildir. Peki böyle olmakla birlikte acaba kanun koyucu dürüst ve namuslu insan profilini esas alarak belli ilkelere yer vermesinin temel amacı hayatın olağan akışını sağlamak diyebilir miyiz? Evet, bu soruya olumlu cevap verebiliriz. Şimdi sizinle iyi niyet konusu üzerinde belli noktalarda incelemeler yapacağız. Bir kere önce şunu söyleyelim. Hiç kimse hakkından fazlasını devredemez, devredememelidir. Aksi durumun varlığı hakkaniyetle, adaletle bağdaşmayan sonuçlar doğurur. Ana ilkemiz bu olmakla birlikte kanun koyucu iyi niyete özel bir yer vermiştir. Ama hemen şunu söyleyelim. Kanun koyucunun iyi niyeti düzenlemiş olması, iyi niyetin koşulsuz olarak korunduğu, her koşulda iyi niyetli insanların korunduğu anlamına gelmemektedir. Peki hangi anlama gelmektedir? Her şeyden önce şunu söyleyelim. Eğer kanun koyucu iyi niyetin korunmasını gerek görüyorsa iyi niyet ancak korunabilir. Şimdi iyi niyetin tanımının kanunda yapılmadığını görmekteyiz. Yani iyi niyet nedir sorusuna ilişkin olarak kanunda herhangi bir kanun koyucunun tanım yapmadığını görüyoruz. Şimdi Kanun koyucu Türk Medeni Kanunu'nda iyi niyeti tanımlamamış. Her şeyden önce şunu söyleyelim. İyi niyet ve dürüstlük kuralı birbirinden farklı kurallardır. Her iki kavramın temelinde de doğru ve dürüst davranma fikri vardır. Şimdi iyi niyetin tanımı yapılmamakla birlikte iyi niyetin ne olduğunu doğru anlayabilmemiz için yasal düzenlemede yer verilen her bir kelimeye ayrıca incelememiz gerekir. Mesela üçüncü maddenin ikinci fıkrasına baktığımızda iyi niyetin tanımı konusunda bize ışık tutacak bir ifade var. Ancak durumun gereklerine göre kendisinden beklenen özeni göstermeyen kimse iyi niyet iddiasında bulunamaz. Şimdi demek ki iyi niyet iddiası her durumda korunması mümkün olan bir kavram değildir. Şimdi iyi niyetin tanımına ilişkin olarak genel bir tanıma yer vermemekle birlikte kanun koyucu ne diyor? Kendisinden beklenen özeni. Şimdi hemen Türk Medeni Kanunu bin yirmi ikinci maddeyi açalım. bin yirmi ikinci maddede tescilin sonuçları düzenlenmiştir ve burada tescilin bir tasarruf işlemi olduğu ve taşınmaz mülkiyetinin alıcıya geçirilmesi için yapılması gereken bir işlem olduğunu tekrar edelim. bin yirmi dördüncü maddenin birinci fıkrasında da bir ayni hak yolsuz olarak tescil edilmişse bunu bilen veya bilmesi gereken üçüncü kişi bu tescile dayanamaz. Şimdi tescile dayanma malumunuz tapu sicili devlet tarafından tutulan bir sicil. Devlet tarafından tutulan bir sicil olduğu için de bu sicile güvenen herkesin güveninin korunması hukuk güvenliği açısından son derece önemlidir. Ve tapu sicilinin olumlu sonucu olarak tapu sicilinde mevcut bulunan kayıtların var olduğu kabul edilir. bin yirmi dördüncü madde aslında iyi niyet kuralının paralelinde bir düzenleme getirmiştir. Tapu sicilinde eğer bir tescil yolsuz olarak yapılmışsa, yolsuz tescil nasıl meydana gelebilir? Örnek veriyorum, borçlandırıcı işlem kararlaştıran şekil koşullarına uygun yapılmamıştır veya yetkili tarafından yapılmamıştır ya da tasarruf işlemi usulüne uygun olarak yapılmamıştır. Ortaya çıkan tescil yolsuz bir tescildir. Ama tapu sicilindeki bir kayıt olduğu için bu kayda güvenerek iyi niyetli üçüncü kişilerin hak kazanabilmesi mümkündür. Ama bin yirmi dördüncü maddenin birinci fıkrasında ifade edilen yasal düzenleme bu konuda örnek nitelikte. Çünkü ne diyor? Diyor ki eğer yolsuz tescili biliyorsan ya da bilecek durumdaysan sen bu yolsuz tescile dayalı olarak herhangi bir hak talebinde bulunamazsın. Şimdi bu iyi niyet tanımı ile ilgili olarak bizim kullanmamız gereken Başlıca kriterimiz gösterilmesi gereken özenin yerine getirilmesi. Şimdi gösterilmesi gereken özen yerine getirildiğinde ne olur? Ya bilinmesi gereken bir durum bilinebilir hale gelir ya da o özen gösterilmemesinden dolayı o bilinmesi gereken durum bilinemez hale gelir. Şimdi burada e, bir hakkın kazanılmasında veya başka bir hukuki sonucun gerçekleşmesine sebep olan engel gerçekten o işlemin tarafınca bilinmeyebilir ve bilinmesi mümkün de olmayabilir. İşte burada biz bilinme ya da bilinmenin mümkün olmaması durumunda hangi kriteri esas almalıyız? Burada bizim esas aldığımız kriter vasat dikkat ve özen gösteren kişidir. Yani biz kişinin içinde bulunduğu deneyimsizliğini, tecrübesizliğini, yoğunluğunu, yorgunluğunu, geçici olarak geçirmiş oldukları rahatsızlıkları dikkate alamayız. Biz objektif anlamda vasat dikkat ve özen göstermesi gereken bir kişinin göstermesi gereken dikkati ararız. İyi niyetin korunmasının belli nedenleri vardır. Kimi zaman kamu düzenini korumaktır, kimi zaman iş hayatının güvenliğini sağlamaktır. Peki neden biz iyi niyeti koruruz? İyi niyeti koruyabilmemiz için bir kere kanun koyucunun iyi niyeti koruyan yasal düzenlemelere yer vermesi gerekir. İyi niyeti en yalın tanımıyla kusursuz bilgisizlik olarak tanımlayabiliriz. Şimdi bir örnek üzerinden iyi niyetin neden korunduğu konusunda küçük bir tekrar yapalım. Olayımız şöyle. Ahmet ceketini diktirmek için terzi Cemil'e bırakmıştır. Cemil de ceketinin kendisine, ceketin kendisine ait olduğunu söyleyerek ceketi Tekin'e satmıştır. Şimdi bir kere olayımıza baktığımızda burada Terzi Cemil'in tasarruf yetkisi yok. Yani bu malın, taşınır hükmünde olan bu malın, taşınır olan bu malın üçüncü kişiye devredebilme, mülkiyetini kazandırabilme imkanına sahip değil. Çünkü tasarruf yetkisi yok. Fakat burada üçüncü kişi konumunda bulunan Tekin'in bir özelliği var. Tekin, Cemil'in ceketin sahibi olduğunu düşünüyor. Çünkü Cemil terzilikle uğraşan, ceket alıp satan bir kişi. Şimdi burada hiç kimse hakkından fazlasını devredemez ilkesini ön plana çıkardığımızda iyi niyetli olan Tekin'in ceketin mülkiyetini kazanabilmesi mümkün değil. Şimdi bu ilkeyi sert olarak uyguladığımızda şöyle örneğimizi bir yana bırakarak şöyle zihnimizi biraz kurcalayalım. Sabah kalktınız, evden çıktınız, üniversiteye doğru yola çıktınız, bir simit alacaksınız. Simiti satan kişi acaba gerçek bir simitçi mi yoksa hırsız mı? Acaba bu simiti almaktan dolayı benim ileride herhangi bir hukuki sorunla karşılaşabilmem mümkün mü? Kendimi nasıl korumalıyım? Simitçinin gerçek simitçi olduğunu nasıl araştırmalıyım? Sorularına bir an için cevap aradığınızı düşünün. Ne olur? O hayat çekilmez bir hal alır. Ve tabiri caizse Hayatın olağan akışında seyretmesi mümkün olmaz. Ya da gittiniz bir tane gazete alacaksınız. Alacağınız gazetede şöyle bir durum söz konusu. Para verdiniz, paranın üstü ödenecek size. Paranın üstü ödenirken soruyorsunuz, acaba bu bana verilen para çalıntı bir para. Acaba bu paranın alınmasından dolayı benim başım ağrır mı? Şimdi bu noktalara girdiğimizde hayat ayrı bir mecraya e, savrulur ve içinden çıkılamaz bir boyut alır. İşte bu nedenden dolayı kanun koyucu belli düzenlemelere yer vermiş. Şimdi olayımızda Cemil'e baktığımızda iki tane medeni hukuk kavramı ile karşı karşıya kalıyoruz. Birincisi, Cemil'in tasarruf yetkisi yok. Çünkü malik değil. Ama Cemil emin sıfatıyla zilliyet. Şimdi neden Cemil emin sıfatıyla zilliyet ifadesini kullanıyoruz? Çünkü Cemil Ahmet'in rızasıyla zilliyet kılınmış. Evet, Ahmet Cemil'e ceketini diktirmek için teslim etmiş ama kendi rızasıyla ceketi Ahmet Cemil'e verdiği için Cemil emin sıfatıyla zilliyettir. Şimdi Cemil emin sıfatıyla zilliyet olduğu için kanun koyucu eğer burada Cemil'den ceket alan kişi yani Tekin iyi niyetli ise iktisap anı itibariyle Tekin'in mülkiyeti kazanacağını düzenlemiş. Neden mülkiyeti kazanacağını düzenlemiş? Çünkü Tekin yani ceketi iktisap eden kişi iyi niyetli. İyi niyetli olunca da onun iyi niyetini kanun koyucu korumakta. İşte bu kanun koyucu onun iyi niyetini koruduğu için Cemil e, burada Cemil gerçek anlamda malik olmamasına rağmen Tekin mülkiyeti kazanmak. Şimdi Tekin iyi niyeti korunuyor. Doğal olarak burada Ahmet'in ceketten mülkiyetinden dolayı uğramış olduğu bir zarar var. Peki Ahmet'in zararı nasıl giderilecek? Ahmet'in zararı Ahmet ile Cemil arasında sözleşmeye aykırılık hükümlerine göre çözülmesi gereken bir mesele halini alıyor. Ama burada iyi niyetli üçüncü kişi olan Tekin'in iyi niyeti korunuyor. Neden iyi niyeti korunuyor? Çünkü Türk Medeni Kanunu'nda bu konuda özel bir düzenleme. Peki örneğimizi değiştirdiğimizde farklı bir sonuca var, varmaya çalışalım. Şimdi bir an için Cemil'in Ahmet'in ceketini çaldığını kabul edelim. Evet, Cemil bir terzi, ceket alıp satıyor ama Ahmet'in ceketini çalıyor. Yine Cemil'in tasarruf yetkisi var mı? Hayır, yok. Peki burada can alıcı sorumuz. Acaba ceketi çalan Cemil emin sıfatıyla zilliyetlidir? Hemen buna bir çırpıda olumsuz cevap verebiliriz. Çünkü Ahmet'in rızasıyla zilliyetliği kazanmadığı için Cemil haksız zilliyettir. Emin sıfatıyla zilliyet değildir. Ama Tekin yine iyi niyetli. Neden Tekin iyi niyetli? Çünkü Cemil'in ceketi çaldığını bilmiyor.
Ve Cemil'in bu işi meslek olarak icra ettiği bilinci. Doğal olarak acaba Tekin'in burada iyi niyeti korunacak mı? Tekin'in burada iyi niyeti iktisap anı itibariyle korunmuyor. Kanun koyucusu bunun sadece kazandırıcı zaman aşımının, yani yedi yüz yetmiş yedide davasız ve aralıksız kanun koyucunun öngördüğü beş yıllık sürenin geçmesiyle birlikte mülkiyeti kazanabileceğini kanun koyucu düzenlemiş. Bu kanun koyucunun tercihi bir önceki örneğimizde iyi niyeti iktisap anı itibariyle koru, koruma sağlıyordu. Şimdi belli bir zaman diliminin geçmesiyle birlikte bir koruma sağlamaya başladığını görüyoruz. Mesela iyi niyetin kazanılmasında bizim sadece Türk Medeni Kanunu'nda değil, Türk Borçlar Kanunu'nda çeşitli hükümler var. Mesela size en temel bizim karşımıza çıkan örneklerden biri olan alacağın devri konusunda bir örnek verelim. Şimdi Ahmet Bora'dan alacaklıdır. Ahmet Bora'dan alan alacağını Cem'e devretmiştir. Hemen burada küçük bir bilgi. Alacağın devrinin gerçekleşebilmesi için borçlunun rızasına gerek yoktur. Hatta ve hatta borçluya bilgi vermeye bile gerek yoktur. Ahmet Bora'dan olan alacağını Cem'e devretmiş. Hiçbir sorun yok. Şimdi alacağın devri yoluyla alacağın devri bir tasarruf işlemidir. E, alacağın devri gerçekleştiği için artık alacaklı kimdir? Cem'dir. Ama burada olayımızda bir sorun var. Bütün bu durumdan Bora'nın haberi yok. Alacak evet geçerli olarak Cem'e devredildi ama Bora'nın haberi yok. Bora da kendisine haber verilmediği için alacaklısı olan Ahmet'in kapısını çalar ve Ahmet'e olan borcunu öder. Ahmet de alacağın devrinden hiç bahsetmez. Şimdi olayımızda alacağı Cem kazanmış olmasına rağmen burada Bora'nın durumdan haberi olmadığı için, haberi olabilmesi de hayatın olağan akışı gereğince mümkün olmadığı için, çünkü şöyle düşünün, iki kişi, kişi bir araya gelmiş, adi yazılı bir belgeyle alacağı devretmiş. E bu durumdan nasıl haberi olmasını bekleyebiliriz? İyi niyetin varlığı konusunda iyi niyetli olduğunu bir kişi iddia ediyorsa ayrıca iyi niyetinin varlığını ispat etmesine gerek yoktur. Bu durumda kanun koyucu Türk Borçlar Kanunu madde yüz seksen altıda Bora'nın iyi niyetini, yani alacağın devrinden habersiz olan borçlunun yapmış olduğu iyi niyeti koruduğunu görmekteyiz. Mesela sadece borç ilişkilerinde değil, ailevi ilişkilerde de kanunun koyucunun iyi niyeti koruduğunu görmekteyiz. Mesela artık bu örnekler güncelliğini kaybetti. Çünkü güncel işte mermiz kayıtları vesaire artık bu örneklerin fiili hayatta uygulanabilmesi mümkün değil. Ama geçmişte söyleyelim bunu. Bunların hepsi yaşanmış. Hatta mahkeme kararlarına konu olmuş bir olay.
Mesela Ahmet İngiltere'de Ayşe ile evli olmasına rağmen Fatma ile Türkiye'de evlenmiş. Normalde evli olan bir kişinin yeni bir evlilik yapabilmesi mümkün değildir ve bu e, mutlak butlan sebebi olarak düzenlenmiştir. Şimdi ikinci eşin bir özelliği var. Fatma Ahmet'i bekar zannediyor. Evliliğinden haberi yok ve kayıtlara baktığı zaman da nüfus kayıtlarında bir takım aksilikler olmuş ve Ahmet'in evli olduğu işlenmemiş. Fatma ile evleniyor. Ayşe bu durumu öğreniyor ve Ahmet'le Fatma'nın evliliğinin mutlak butlanla sakat olduğu için bir tespit davası açıyor. Malumunuz davalar belli bir zaman alıyor. Dava devam ederken de ilk eş olan, yani Ahmet'in İngiltere'de evli olduğu Ayşe ölüyor. Şimdi kanun koyucu yüz kırk yedinci maddede özel bir düzenlemeye yer veriyor. Diyor ki eğer Fatma iyi niyetliyse, yani ikinci eş iyi niyetliyse ve da açılan dava devam ederken ilk eş ölmüşse artık evliliğin butlanına karar verilemez. Ne oldu? Bakın, iyi niyetin farklı farklı alanlarda kanun koyucu tarafından korunduğunu görmekteyiz. Kimi zaman bir borç ilişkisi, kimi zaman hukuki bir ilişki, kimi zaman bir ailevi ilişkide dahi iyi niyetin korunduğunu görüyoruz. Malumunuz sizler şimdi bir sınav sürecinde e, hazırlık yapmaya çalışıyorsunuz ve ilk sınav olduğu için biraz e, soru tipleriyle ilgili olarak kafanızda soru işaretleri var. Ben sloganvari sorular şeklinde birkaç soruya yer vermek istedim. Bunları aslında e, zihnimizde her zaman tekrar edebileceğimiz, tutabileceğimiz sorular. İyi niyet ne zaman korunur? İyi niyet her durumda korunabilir mi? İyi niyet koruyucu etkisini ne zaman gösterir? Bunu mesela kendimiz konuları tekrar ederken kendi kendimize sorabiliriz. İyi niyet ne zaman korunur? Şimdi iyi niyet her durumda korunabilir mi? Aslında bunlar birbiriyle iç içe geçmiş sorular. Şunu zihnimizin bir köşesinde hep tutalım. İyi niyet kanun koyucu tarafından her durum ve koşulda korunmaz. Ancak kanunun öngördüğü hallerde ve ölçüde koruyucu bir etkisi vardır. Ve bu kanun koyucunun öngörmüş olduğu haller ve ölçü yasal düzenlemede koşulları ne ise belirtilmiştir. O nedenden dolayı iyi niyetin her zaman ve her koşulda korunduğu düşüncesine kapılmamamız gerekir. Ve test sorularında karşımıza çıkabilir. Mesela iyi niyet etkisini her zaman derhal gösterir. Bu yanlıştır. İyi niyet etkisini kimi zaman derhal gösterir. Biraz önce emin sıfatıyla zilliyetten mülkiyet kazanımına ilişkin örneğimizde konuştuk. Kimi zaman da belli bir sürenin geçmesi halinde gösterir ki bunun en tipik örneği kazandırıcı zaman aşımıdır. Şimdi iyi niyet her zaman korunmaz dediğimizde bir örnek verelim. Bakalım Hangi durumlarda iyi niyet korunmuyor? Bunun tipik kürsü örneklerinde tam ehliyetsizlerle yapılan hukuki işlemlere ilişkin örnek verebilmemiz mümkün. Örneğimiz şöyle. Tam ehliyetsiz olan Ayşe kendisine ait altın kolyeyi değerinin biraz altında Fatma'ya satmıştır. Fatma bedeli ödemiş, kolyeyi teslim almış. Fatma'nın bir özelliği var. Alıcı olarak Ayşe'nin tam ehliyetsiz olduğunu, akıl hastası olduğunu bilmiyor ve bilecek durumda da değil. Yani kişi e, akıl hastası diye her davranışının kontrolsüz ya da atipik olması gibi bir durum söz konusu değil. Parayı almış, altını vermiş. Şimdi burada bir kere Ayşe ile Fatma arasında yapılan satış sözleşmesinin kesin hükümsüzlükle sakat olduğunu söylememiz lazım. Neden? Ehliyet genel geçerli koşullarıdır. Bütün hukuki işlemlerde aranan koşullardandır. Fatma olayımızda iyi niyetli olmasına rağmen yapılan işlemin kesin hükümsüzlükle sakat olduğunu belirtmemiz gerekir. Neden? Çünkü Ayşe tam ehliyetsiz, tam ehliyetsiz kişiyle yapılan işlemde kesin hükümsüzlükle sakattır. Doğal olarak kendisine altın kolye teslim edilse bile burada artık Fatma'nın teslim edilen kolyenin parasını ödemiş olması, yani satış sözleşmesinde bedelin ödenmiş olması mülkiyetin kazanılmasına sebep olmamalı. Burada sadece kazandırıcı zaman aşımının koşulları gerçekleşmişse kazandırıcı zaman aşımıyla mülkiyetin kazanılması düşünülebilir. Bakın burada ne oldu? Fatma iyi niyetli olmasına rağmen, satış bedelini ödemesine rağmen mülkiyeti kazanamadı. Çünkü e, kanun koyucu bu durumda e, iyi niyeti korunmamak. Mesela bazen de kişi iyi niyetli olmayabilir ama iyi niyetli olmamasının duruma hiçbir etkisi de olmayabilir. Diyeceksiniz ki yani ne demek istiyorsunuz? Hemen size bir örnek vereyim. Hatta bu filmlere, kitaplara konu olmuş örneklerdendir. Çok zengin bir iş adamı var. Bir saat koleksiyonu var. Geçirdiği bir rahatsızlık nedeniyle işte bütün mallarını elinden çıkarmak istiyor ve kendisini sıradan insan görünüme sokarak elindeki çok değerli saatleri yarı fiyatına satmak istiyor ve amacı işte bu saatleri alan kişilerin mutlu olduğunu görmek. Ama Ahmet çok zengin bir iş adamı, saat koleksiyonunu sokağa çıkıyor ve değerinin yarı fiyatına, hatta daha da düşük bir fiyata sattığına ilişkin olarak e, sokakta bağırmaya başlıyor. O arada Mehmet de bir saat tutkunu geliyor. Ahmet'in elindeki saati bir görüyor. Diyor ki ya bu çok değerli bir saat. Neredeyse yarı fiyatının bile altında. Ben bu saati alayım. Herhalde diyor bu saati satan kişi hırsız. Onun hırsız olduğunu düşünüyor ama saati de çok beğeniyor. Fiyatı cazip geliyor ve saati satıyor. Şimdi Buraya dikkat. Acaba saati satın alan Mehmet'in Ahmet'i hırsız zannediyor olması, haksız menfaat elde ediyor düşüncesi Ahmet ile Mehmet arasındaki satış sözleşmesine herhangi bir etki eder mi? Bu soruya net cevap verebiliriz. Bu tabirlerin hukukta karşılığı yok ama akılda kalması için kullanırım. Zerre kadar bir etkisi olmaz. Ahmet ile Mehmet arasındaki satış sözleşmesi geçerlidir. Mehmet o esnada kötü niyetli hareket ediyor olması, yani Ahmet'in hırsız olduğundan haksız menfaat elde etme düşüncesinin mevcut satış sözleşmesine hiçbir etkisi yoktur. Şimdi e, bir diğer e, örneğimizde farklı bir argümanı değerlendiriyoruz. Hani biraz önce terzi Cemil Ahmet'in ceketini çalmıştı, dükkanında şeye satmıştı iyi niyetli kişiye. Burada durum farklı. Burada Ahmet ceketi pazarda satıyor, hırsız. Ahmet pazarda ceket satan biri. Ama Ahmet tutuyor Ali'nin ceketini çalıyor. Şimdi pazarda da Metin geliyor. Şimdi Metin Ahmet'i ne olarak algılıyor doğal olarak? Pazarda bir satıcı. Yani biz sabah kalkmıştık da simit alırken bu simitçi acaba hırsız mı sorusuna hiç zihnimizi zor, zorlamayalım. Böyle bir soruya cevap arama gibi bir zorunluluğumuz yok demiştik. Şimdi Metin de aynı şeyi söylüyor. Yani pazara geldim diyor. Ben bir ceket satın alacağım. Tamam. E bu aldığım cekette pazarda aldığıma göre bu bir satıcı ve ceket satışıyla uğraşan bir kişi. Ben acaba zihnimi burada zorlamama gerek var mı? Hayır, yok. Ve ceketin bedelini ödeyerek alıyor. Şimdi burada dikkat edelim. Ceketi satan Ahmet'in tasarruf yetkisi yok. Tasarruf yetkisi olmaması dışında hırsız olduğu için haksız zilliyet ve doğal olarak bir haksız zilliyetin emin sıfatıyla zilliyet olabilmesi mümkün değil. Ona kadar. Şimdi kanun koyucu bu konuda özel bir düzenleme getirmiş. Nerede? Türk Medeni Kanunu dokuz yüz seksen dokuz fıkra ikide. Peki getirdiği özel düzenlemede ne diyor? Diyor ki Metin çarşı, pazar ve benzeri bir yerden bedel ödeyerek bir taşınır edinmişse ancak ve ancak ona açılacak taşınır davasında bu bedelin ödenmesi koşuldur. Bu bedel ödenmedikçe ondan ceketin taşınır davasıyla alınabilmesi mümkün değil. Şimdi demek ki iyi niyetin hangi koşullarda korunduğunu, hangi koşullarda korunmadığına ilişkin olarak genel bilgilerimizi bir tekrar etmiş olduk. Peki iyi niyetin aranacağı kişi ve iyi niyetin aranacağı an bizim açımızdan önemli midir? Evet, bu soruya evet cevabını vermemiz gerekiyor. Çünkü malumunuz iyi niyetin aranacağı kişi, iyi niyetin sağladığı hukuki korumadan yararlanacak kişidir. Ama kimi zaman malumunuz hukuki işlemler temsilci aracılığıyla yapılır. Kimi zaman hukuki işlemlerde gerçek kişiler taraf olabileceği gibi tüzel kişiler de taraf olabilir. Peki temsilci aracılığıyla yapılan işlemlerde ya da tüzel kişi aracılığıyla yapılan işlemlerde Biz iyi niyetin aranacağı kişiyi nasıl tespit edeceğiz? Hemen temsilci aracılığıyla yapılan işlemlere şöyle bir e, bakalım. Hukuki işlem temsilci aracılığıyla yapılıyorsa temsil olunanın hem de temsilcinin iyi niyetli olması aranır. Eğer ki iyi niyet korumasından yararlanacak kişi tüzel kişi ise tüzel kişiyi temsil etmeye yetkili organı oluşturan kişi ya da kişilerin iyi niyetli olması aranmaktadır. Şimdi iyi niyetin sağlayacağı korumanın kanun koyucunun yasal düzenlemesine göre şekillendiğini, kimi zaman iktisap anı, kimi zaman da belli bir sürenin geçmesi gerektiğini örneklerimiz üzerinden anlatmaya çalıştım. Peki burada cevap vermemiz gereken temel bir soru var. İyi niyetin korunacağı andan ne anlaşılması gerekiyor? Şimdi iyi niyet koruyucu etkisini gösterdi. Örneğimize dönelim. Biz terziden gittik ceketi satın aldık ve ceketi satın aldığımızda gerçekten ceketin terziye ait olduğunu düşünüyoruz. Ama ceketi satın aldıktan birkaç gün sonra terzinin bu ceketi çalmış olduğunu, ceketi sahibi tarafından bize ispatlandığını kabul edelim. Kaç saat sonra olsa ne olur, birkaç gün sonra olsa ne olur? Hemen şunu söyleyelim. Roma hukukundan gelen temel bir ilkemiz var. Sonradan gelen kötü niyet zarar vermez. Ne demek bu? Eğer iyi niyet koruyucu etkisini göstermişse bu nasıl olabilir? Kimi zaman iktisap anı, kimi zaman kanun koyucunun öngördüğü sürenin geçmesiyle birlikte. Eğer koruyucu etkisini göstermişse artık neden bahsedemeyiz? Sonradan gelen kötü niyetin bu hukuki korumayı ortadan kaldırdığından bahsedemeyiz. Çünkü iyi niyet artık etkisini göstermiş ve kanun koyucu tarafından öngörülen hukuki korumayı sağlamıştır. Şimdi özellikle uygulamada çok tartışılan konulardan bir tanesidir bu iyi niyetin ispatı. Neden çok tartışılan bir konudur? Çünkü Yargıtay kararlarında iyi niyet karinesi gibi bir kavramdan bahsedilir. Fakat öğretide iyi niyet karinesi ifadesinin yerinde olmadığı yönünde eleştiriler yöneltilir. Çünkü Türk Medeni Kanunu üçüncü maddenin birinci fıkrasında iyi niyetin ispatına ilişkin özel bir ispat kuralına yer verilmiştir. Şimdi bu özel ispat kuralı dediğimiz zaman dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bu özel ispat kuralında kanun koyucu iyi niyetinin varlığının asıl olduğunu düzenlemiş. Yani iyi niyetli kişinin iyi niyetli olduğunu ispat etmesine gerek yoktur. Hayatın olağan akışı gereğince de bir kişinin iyi niyetinin varlığını ispat etmesi kimi zaman çok güç, kimi zaman da imkansız olabilir. Doğal olarak bir kişinin, örneğimize dönecek olursak, ceketi satın alan kişinin biz iyi niyetli olduğunu kabul etmemiz gerekir.
Şimdi ceketi satan kişi, e, alan kişinin iyi niyetli olduğunu kabul ettikten sonra doğal olarak bu ceketin mülkiyetinden çıkmasından dolayı mağdur olan kişi ya da kişiler olabilir. Ki olayımızda böyle bir kişi var. Bu kişi eğer ceketi satın alan ve iyi niyetli olduğunu iddia eden kişinin iyi niyetli olmadığını iddia ediyorsa bunu ispat etmesi gerekir. Peki bir kişinin iyi niyetli olmadığı nasıl ispat edilebilir? İşte burada her somut olayın özelliğine göre değerlendirme yapmamız lazım. Kimi zaman bir fotoğraf, kimi zaman bir belge, kimi zaman bir şahit, kimi zaman ayırıcı bir işaret iyi niyetli olmadığının ispat vasıtası olur. Burada hemen altını çizelim. İyi niyetin ispatı kural olarak herhangi bir şekle tabi değildir. Çünkü bilecek durumda olduğu konusunda çeşitli argümanlar delil olarak kullanılabilir.
Devamı ve daha fazlası için Aristo Hocam seni bekliyor.